Portakal sıkma makineleri var. Avokado da hemen yanındaymış. Burada çeri domatesler var. bir buçuk kilo portakal, extra white. Arabanın içine de elli sent, bir euro, iki euro. Bu şey mi? Bunlar yumurta bayramı için sosisliler var ya. Meyve sebze pahalı diyenlere.
Dostlarım herkese selamlar. Bugün Almanya'da market alışverişi serimizin son videosuyla karşınızdayım. Birazdan sizlere Almanya'daki meyve sebze fiyatlarını göstereceğim. Bu arada dostlarım bu hafta ülkelerle alakalı videolar çekeceğim. Nasıl gidilir videoları gelecek bir hafta boyunca. Hangi ülkenin gelmesini istiyorsanız lütfen aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Evet dostlar, şimdi geldik meyve sebze bölümüne. Mesela burada şimdi soğanları göstereceğim size. iki kilo soğan bir kırk dokuz euroymuş. Yani eve iki kilo soğan almak istiyorsunuz, bir buçuk euro para ödüyorsunuz. Burada patates var. bir buçuk kilosu bir doksan dokuz ama ben şimdi size birazdan daha uygun fiyatlısını göstereceğim. Brokoliyi bilmiyorum seviyor musunuz ama bir tane şöyle brokoli, hangi ister büyüğünü al ister küçüğünü al fark etmiyor. doksan dokuz sent fiyatı brokolinin. Bir tane mango bir doksan dokuzmuş. Avokado da hemen yanındaymış. bir yetmiş dokuz euro da avokado. Tanesi bu arada. Burada portakallar var. bir buçuk kilo portakal bir doksan dokuz mesela. Şöyle göstereyim. Burada e, portakal sıkma makineleri var. Buraya geliyorsunuz.
Günün takipçisi Muammer Celiloğlu. Eğer siz de bir sonraki videoda isminizin geçmesini ve bana sormak istediklerinizi canlı bir şekilde sormak istiyorsanız açıklama kısmındaki Instagram linkinden beni takip edip yorumlar kısmına Instagram adresinizi bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Mesela bu kaç gramdı? iki yüz elli. iki yüz elli mililitre portakal suyu bir kırk dokuz. Taze. Kendin sıkıyorsun direkt. beş yüzü iki yetmiş dokuz. bir litresi de beş euro. yedi yüz elli gramlık böyle file mandalina iki yirmi dokuz. iki doksan dokuza var mesela. Bu da bir buçuk kiloymuş. Mandalina çeşidine göre değişiyor. Eğer böyle file değil de bu şekilde almak isterseniz iki kırk dokuz euro. Şöyle göstereyim. Ucuz patates dediğim bu. Bakın üç kilo. Görüyor musunuz? üç kilo patates iki euro. Şöyle filede. Havuç var mesela. bir kırk dokuz paketi. Kaç grammış? bir kilo havuç bir kırk dokuz. Meyve sebze pahalı diyenlere gelsin bu video. Böyle karışık paprikalar var. dört euroymuş üç tanesi. Mantarlar var. bir doksan dokuz mesela. Bunların tanesi kırk dokuz sent. Mesela kivi birazcık pahalı. kırk dokuz sent. Yani yalan yok. Üzüm var. Şöyle bir paket. Kaç grammış? bir kilo üzüm dört euro. Yeşil üzüm dört doksan dokuz. Böyle paketin içerisinde beş yüz gram siyah üzüm iki kırk dokuz. Bakın bazısında üç, bazısında dört var. Gördüğünüz gibi. Bu arada bio bu. Bio limon. Normal limon değil. Normal limon bir tık daha ucuz. Muz var. Normalde dediğim gibi A yüz bir, Lidl gibi marketlerde doksan dokuz sent. Burada muzun kilosu bir kilo muz bir euro on dokuz sent. Kilo elma iki doksan dokuz. Hepsi, hepsi iki doksan dokuz.
Bu neymiş? Mesela bu da armut. Değişik bir armut ama. Naşi armut. dört euro. Normal armut yine dört euro. Burada çeri domatesler var. Mesela iki kırk dokuz fiyatı. Böyle açıktan almak istersen kendin elinle şöyle üç kırk dokuz. Bu salatalığın tanesi kırk dokuz sent. Şöyle. Şunu da göstereyim. Yani bir tane salatalık almak istiyorsanız kırk dokuz sent. Elimden geldiğince dostlar sizlere göstermeye çalıştım market fiyatlarını. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani gösteremediğim bir şey varsa eğer, görmek istediğiniz daha başka bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Market burada. İstediğim zaman giderim. Dur bekle seni çekeyim. Bir daha yap öyle. Yap bir daha. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen aşağı yorumlara yazın. Beni gaza getirin yani. Elinizden geldiğince videoları beğenip, yorum yapıp paylaşmayı da unutmayın. Çünkü bunlar hem kanalı daha da büyütecek hem beni daha da böyle motive edecek şeyler. Aldıklarımızı şu an kasadan geçireceğiz. Hatta durun ya. Dışarıda mı kapatsak videoyu? Dışarıda kapatalım. Extra White iki yirmi beş fiyatı. Burada Mentos var. Bakın Mentos elli dokuz cent bir tanesi. Adam tartmamızı istedi muzu. Şu an Deniz ona gitti. on iki euro tuttu. üç beş enerji içeceği, cips, dondurma. Ne aldık başka? Adam çok hızlı ya. Kanka çok hızlısın ha, yemin. Ben hep buralarda takılıyorum böyle. <laughs> Dankeschön. Tschüss. Nereden? Şuradan çıkalım mı?
Nereye bırakıyoruz bunları?
Ha, arabaları bırakacağız. Şuraya kanka. Şimdi arabayı bırakacağız. Arabanın içine de işte elli cent, bir euro, iki euro vesaire bir şey atıyorsunuz şuraya.
Oraya bırakabiliyor muyuz?
Oğlum tabii ki de gel. Evet, şimdi arabamızı bırakıyoruz. Şöyle o böyle içine giriyor. Ondan sonra parayı alıyoruz.
Enerji içiyor.
Ha? Şu an mı?
Enerji içiyor. Ya.
Yok ya, şu an değil kanka.
Evet.
Yok. Şu an içmeyeceğim. Teşekkür ederim. Evet kanka, sence nasıldı? Bugün var bayağı oğlum bir saattir falan video çekiyoruz değil mi?
Bayağı iyi
Yani üç beş tane böyle içerik çıkartmaya çalıştık.
Farkındaysan evet evet de kullanmadım.
<laughs> Ona dikkat mi ettin? <laughs> Bir önceki videoyu eğer izlemediyseniz Deniz'le bir tane vlog çekmiştik. Biz şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz. Merkeze doğru gidiyoruz aslında. Orada <laughs> Deniz sürekli şey yapıyor. Bir şey söylüyor. O ne lan? Bir şey.
Ya.
Aa.
Ya. <laughs> Adam bir anda yanıma eldiven uçtu. Anlamadım ne olduğunu. Korktum. Adam yanlışlıkla elimden kaçırmış. Onu verdim. Evet. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Kanka bir McDonald's fiyatları. McDonald's fiyatları. Yok mu bir McDonald's fiyatlarımız? Ya şaka, yeter artık. Anasını satayım. Vallahi yoruldum kanka. Yemin ederim yoruldum bak. Şaka yapmıyorum. Kanka.
Aslında bisiklete çanta manta da vardı, ekleyebilirdim.
Çanta mı?
Hmm.
Ne çantası vardı?
Sırt çantaları ya.
Ben görmedim ya. Tüh, şimdi mi söyle? <laughs> Kanka eve gidince söyleseydim.
Aklıma gelmedi.
Bu arada inşallah bisikletleri çalmamışlardır.
Büyük ihtimalle benimki
Bu arada hava aşırı derecede güzel. Yani muhteşem bir hava var. Ve işte böyle havalar olduğu zaman videolar daha çok gelecek. Anladınız mı? Ama havalar kötü olduğu zaman çekemiyoruz. Ne yapalım yani? Soğuk. Dışarıya çıkmıyoruz. Dışarıya çıkmayınca da video gelmiyor. Bu şey mi? Ee, bunlar yumurta bayramı için mi kanka?
olabilir.
Bakın. Görüyor musunuz? Böyle şeyler kuruluyor. Burada mesela, durun ben yine de göstereceğim size. Bakın burada ne diyor? Bu sosisler var ya. Sosisler mesela üç euroymuş. Pommes var. Patates kızartması iki buçuk euro. Böyle buraya böyle şeyler kuruluyor. Ondan sonra burada da mesela şeker, yani şeker meker satıyorlar böyle. Hoşuma gidiyor yani. Değişik. Evet, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi. Hala maskeliyim. Umarım maskeden dolayı sesim az gelmemiştir. Eğer videomu beğendiysen bakın. Denizde iç bitirdi ya. Yemin inanmıyorum. iki litrelik enerji içeceğini bitirdi adam. <laughs> Tek attı adam enerji içeceğini. Hava aşırı derecede güzel. Yani burada mesela bisikletleri koymuşlar. Biz hiç kitlemedik bisikleti. Şaka yapıyorum, ben kilitledim <laughs> tekerlekten.
Sen bir de senin çanta
Şapkayı da bıraktım. Kanka ben her şeyi bıra- her zaman bırakıyorum ki hiç çalınmadı yani bugüne kadar.
sana denk gelmedi. Benim iki tane bisikletim.
İyi o zaman ben bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>